3, 2, 1, 1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir av videosu ile hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Şok, Bim, Şok ve A101 avı yapacağız. BİM'e de belki gideriz. Şöyle bakıyorum oyuncak reyonuna. Bir Hot Wheels. Göremiyorum. Bakalım şöyle. Bir kasaya sorayım. Arabaları bulduk. Ne? Metal Machines. Metal Machines. Rocky Smart'a benzer şeyler var. Karavan iyiymiş aslında. Ne kadar ki bu? Ben bir sorayım. 300 liraymış. Ben burayı bırakalım. Bize ekmek çıkmaz. A101'e geç. Şimdi A101.
Evet.
Yani oyuncak reyonu nerede acaba? Şöyle bakalım biz. Yok herhalde. Ben bir sorayım. Yokmuş abi. Bugünkü av videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay.